Herkese merhabalar sevgili dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün yine farklı bir fal ile karşınıza geldim. KARABİBER falı bakacağım arkadaşlar. Karabiberde de gerçekten güzel şeyler çıkacak ve ben tüm detaylarıyla size aktaracağım. İyi, kötü, doğru, yanlış ya da gelebilecek olan sıkıntılı durumları hepsini sizinle paylaşmak için buradayım. Sadece yapmanız gereken tek şey bana doğru odaklanabilmek ve kanalıma abone olmak arkadaşlar. Alma verme dengelerinden kaynaklı kanalıma abone olmanızı istiyorum. Dün videomun altına bir arkadaşım teşekkür olarak destek göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Yani çok beğendiğiniz bir video olursa eğer ona o şekilde teşekkür mahiyetinde bir destek gönderebilirsiniz tabii ki. Ben de görünce çok şaşırdım ve teşekkür etmek de istedim buradan. Bu videomu da izliyorsa teşekkürlerimi duyuyordur umarım. Evet arkadaşlar, bakımlarım kesinlikle kolektife aittir. Bireysel olarak algılamayın lütfen. Bireysel olarak bakım da yapıyorum. Videolarımın altında açıklama bölümüyle bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp'tan hemen iletişim kurabilirsiniz. 7/24 bakımlarınızı yapabilirim. Ama çok fazla yorulduğum zamanlarda da bir gün sonraya <laughs> randevuyu verebilirim arkadaşlar. Evet, şimdi dilek tutun sevgili arkadaşlarım ama öncesinde bir sizi şifalandıralım şöyle üzerlik tohumumuzla. Çok seviyorum şu üzerlik tohumunu arkadaşlar. Gerçekten hani böyle insanı öyle güzel rahatlatıyor ki şöyle çekeyim. <laughs> Üzerlikleri bir yakayım, şöyle bir çatırdatalım. Hanenizin içerisinde var olan tüm kötü niyetleri şu anda yok ediyorum. Arkadaşlar sizleri tütsülüyorum. Alın ve kabul edin lütfen. Kötü niyetleri, kötü insanları, onların kötü düşüncelerini hepsini yaktım, attım ve siz de alın, kalbinize mühürleyin. Hanenin içerisini tertemiz olarak artık düşünebilirsiniz. Tüm bunlar sizin iyileşmeniz için özel tohumlarını yakıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olsun inşallah. Şöyle koyalım, tütsü görevi görsün. Ben de falıma hemen geçiyorum.
Evet, şöyle alayım şunu. Öncelikle bir dökelim. Ne çıkacaksa hepsini söyleyeceğim. Umarım hapşırmam. <laughs> Çünkü ben karabiberi şöyle duyduğum zaman kokusunu hemen hapşırmaya başlarım. Bireysel olarak da mesela karabiber bakımı yapıyorum bazen. Başlıyorum hapşırmaya. <laughs> Ama inşallah öyle bir şey olmayacak. Öncelikle çok fazla istediğiniz ve dilediğiniz bir durumun olduğunu, hatta iki şeyin olduğunu görebiliyorum. Şöyle göstereyim. Bu sizin bakımınız arkadaşlar. Biraz daha böyle akıtayım. Hemen yoruma geçeceğim. İnşallah güzel şeyler çıkacak. Hiç istemem ki kötü bir şey çıksın. Ama işte falında bu sıkıntısı var. Ne yazık ki her şeyi doğru doğru söylemek zorundayım. Dilekleriniz öyle hızlı olacak ki iki tane istediğiniz durum var arkadaşlar. İkisi de olacağından yana emin gibiyim aslında. Evet. Şurayı ben biraz yüze benzettim. Benzettim demeyeyim de. Şeytan gibi çıkmış arkadaşlar. Şimdi şöyle dişlerine kadar çıkmış. Büyük burunlu, böyle yuvarlak gözlü, hafif dişlek gibi böyle dişleri önünde olan bir insan var. O kişiye dikkat edin lütfen, yüzü çıktı direktman. Alnı geniş olan bir insan ve bu kişi gerçekten sizin iyiliğinizi değil kötülüğünüzü isteyen bir insan. Direktman girdim olaya ama bakın kulaklarına kadar çıkmış. Hanenin içerisinde 3 kişi yaşayan insan bu. Yani şöyle ki sizin mutlu zamanınızda üzülen, sizin üzgün zamanınızda da mutlu olan bir böyle ruh hastası gibi bir insan. Biraz böyle sıkıntılı süreçleri de artık ayak altına alacaksınız. Ama nasıl çıkmış biliyor musunuz? Böyle yani siz bazı sıkıntıları duyun. Yani bazı durumlarınız sıkıntıya girsin. O da mutlu olsun. Yani sırf bunu bekleyen bir insan gibi görünüyor. Ve böylelikle de sanki sizi böyle hırs olarak bilmiş. Hayır, o mutlu olmayacak, ben olacağım, benim der gibi görebiliyorum. Ve bunu hissedebiliyorum arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir insan ve çok dikkat edilmesi gereken bir kişi. Ve bu insanın ismin içerisinde ya da soy isminde T harfini, E harfini, A harfini net bir şekilde görebiliyorum. Eğer çevrenizde böyle bir kişilik varsa lütfen dikkat ediniz. Alnı geniş olan bir insan, bakın alnı geniş, burnu uzun geliyor. Yani sivri burunlu bir insan bu. Biraz büyük ve sivri bir burnu var. Gözleri yuvarlak ve dişleri önde olduğunu görebiliyorum. Orta boy ve orta kilo bu insan yüksek ihtimalle demek isterim. Evet.
Şimdi devam ettiğimde önünüzde eğilecek olan, pişmanlığı net bir şekilde duyan, bu pişmanlık ardından da artık ne zaman diye kendi kendine konuşan bir insanın olduğunu görebiliyorum. Yani sizin kalbinizi istemeden de olsa kırmış ama kırdığı için de kendi kendine kırılmış olan bir insan var. Ve bu kişi gerçekten başkalarının dolduruşuna gelirken, yani geldiği için sizi böyle kırmış. Aslında kendi düşünceleri değil bu. Kendi hissiyatı değil. Kendi özgüveni değil. Yani kendi iradesiyle yapmış olduğu bir şey değil bu. Düzelmeyecek mi? Düzelecek. Merak etmeyin. O dolduruşa getiren insanları teker teker hayatından çıkartacağını görebiliyorum. Çok fazla emek harcanmış olan bir ilişki olduğunu görebiliyorum. Ama ne yazık ki insanların dolduruşuna çok fazla gelebilecek bir potansiyelde olduğu için kendisi biraz böyle sıkıntıya da sokabiliyor. İlişkisini, ailesini, yuvasını, sizi sıkıntıya sokabiliyor. Yani kimseye hayır diyemeyecek bir potansiyelde çünkü. İnsanlar da onun aslında bu özelliğini seviyor. Düşünsenize, sizin hayatınızda bir arkadaşınız ya da bir akrabanız var. Sizin hiçbir şeyinize hayır diyemiyor. Ve bu insan yani arkadaş olarak sevmez misiniz bu insanı? Ben olsam ben severim yani şahsen. Devam ettiğimde çok güzel bir kaplumbağa görebiliyorum burada. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın durun. Şurada bakın. Deve gibi ve kaplumbağa gibi olmuş. Yüklü bir emanetiniz girecek. Hanenin tam ortasına bakın balık çıkmış, arkasında A harfi çıkmış gördüğünüz gibi. Bakın şöyle üçlüyü alalım. Şimdi şöyle ki haneden ya taşınacaksınız ya hanenin içerisinde toplu bir eşya girecek A harfi sayesinde ya da bir güzel toplu emanet var. Ama öyle bir rahatlayacaksınız ki, öyle güzel bir döneme geçiş yapıyorsunuz ki artık sanki bulutların üzerinde olacaksınız. Çok netim yani bu konuda. Ve bir ferahlama söz konusu var Allah'ın izniyle güzel bir şekilde diyebilirim. Çok güzel bir çeşme akıyor artık arkadaşlar. Yani bu çeşmenin akması sizin bolluk ve bereketinizi gösteriyor. İş yerinde tamamen yükselmenizi gösteriyor. İş yerinizle alakalı, yani kendinize ait bir iş yeriniz var ise o iş yerinin yükselmesini gösteriyor. Yani burada bolluk, bereket, nasip, kısmetin bol olduğu bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Ellerini açmışsınız. Bakın ellerinizi şurada görmüşsünüzdür. Ellerinizi açmışsınız. Bakın önünüzde bir kadın ve burada da bir erkek var. Bakın bir erkek, bir kadın ve bu da siz.
Sanki üçüncü bir kişi var hayatınızda ve bu üçüncü kişi sizden yaşça küçük olduğunu görebiliyorum. Sanki sizin hayatınızı allak bullak etmiş ve o kişi benim hayatımdan lütfen çıksın diye dua eder gibisiniz. Merak etmeyin, çıkacak. Eğer evli olan arkadaşlarım var ise ya da nişanlı, evlenmek üzere diyelim biz buna. Aranızda üçüncü bir kişi varsa şayet eşiniz hem ondan hem sizden kopamıyorsa ve siz çok fazla emek harcıyorsunuz yuvam yıkılmasın diye. Arkadaşlar merak etmeyin, o üçüncü kişi defolup gidecek hayatınızdan. Çünkü öyle bir görünüyor ki üçüncü kişi sizin hayatınıza girdiğinden çok pişman olacak. Çünkü yuva yıkanın yuvası asla ve asla olmaz. Bunu evren ona güzel bir şekilde ip uçları vererek, biraz canını yakarak bunu net bir şekilde ona öğretecek. Yani bu üçüncü kişi gerçekten sizi yormuş, yıkmış ve bunaltmış. Artık öf demişsiniz ve dua ediyorsunuz kendi kendinize. Bir işiniz var, devlet dairesi gibi görünüyor ya da ciddi bir iş bu. Olacak mı olmayacak mı gibilerinden soru işaretleriniz var arkadaşlar. Haziran'ın sonuna kadarki süreç tamamıyla aydınlanma görebiliyorum, ferahlama görebiliyorum ve artık çok şükür diyeceğiniz bir sürece de geçiş yapıyorsunuz Allah'ın izniyle. Şimdi beni dinleyen arkadaşlarım, ben sizin karşınıza boşuna çıkmamışımdır. Tesadüflere inanır mıyım? Yani bazen inanırım. Bir şeyler eğer ki karşınıza çıkıyorsa bu tesadüf değildir arkadaşlar. Size verilen bir ipucudur ve sizin yapmanız gereken bir şeyi size söylüyor. Bu nedir? Arkadaşlar, hayatınızda var olan bazı yılanlar var. Enerjinizi düşürenler var. Ve bu insanları hayatınızdan çıkartmanız gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi, kendinize doğru odaklanmanız gerekiyor birazcık. Çünkü kendinizi almışsınız, bir kenarıya atmışsınız. Varsa yoksa evlat. Evet, evlatlarımız önceliklidir. Her zaman başımızın tacıdır. Ama birazcık da kendimizde önemliyiz bence. Biz iyi olalım ki evlatlarımıza da iyi bakalım. Şimdi kendinizi bir kenarıya atmışsınız. Ne aşka ne meşke, hiçbir şekilde hiçbir şeye şans vermiyorsunuz. Neden? Çünkü sizin ağzınız yandı ve yoğurdu üfleyerek yiyorsunuz. Hayatınıza çok güzel bir insan girecek ve bu insanı kabul etmeniz gerekiyor. Yani evlenmiş ayrılmış olan arkadaşlar için söylüyorum. Hayatınıza bir insan girecek ve bu insanı lütfen değerlendiriniz. İsmin içerisinde ya da baş harfinde görebildiğim kadarıyla M harfi olan bir erkek ya da bir bayan diyelim biz buna. Bakın, Şurayı göstereyim. Şu bir yılan, resmen böyle şahlanmış bir yılan. Şurada da ağzını açmış olan bir insan. Bir insanla öyle bir tartışma yaşayacaksınız ki ağzınızı açıp gözünüzü yumacaksınız. Yani o insana çok güzel bir değer bildireceksiniz arkadaşlar, sevgili dostlarım. Evet, falımı tam zamanında bitirdim. Ezan okunuyor. Aziz Allah diyelim. Şimdi sevgili dostlarım, gördüklerim bunlar. Detaylı olarak sizlere aktarmaya çalıştım tabii ki. Eğer bakımlarımı beğeniyorsanız, size hitap ediyorsa bireysel olarak gelebilirsiniz WhatsApp'ıma yazarak. Ben her zaman WhatsApp'ımda bulunuyorum biliyorsunuz. Bekliyorum sizin gelmenizi. Dediğim gibi 7/24 bakımlarınızı yapabilirim. Ritüelleriniz de aynı şekilde. Biraz böyle moral ve motivasyon istiyorsanız her zaman buradayım. Destekçiniz ve arkanızdayım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Özledik demişsiniz. Ben de sizleri çok özlemiştim. Artık dedim bir yerden başlamak gerekiyor. Başladım artık. Tuz falı, biber falı, yok kahve falı derken derken günler akıp geçecek. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgilerimle.